Dostlarım merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuk sesi troll yapacağız arkadaşlar. Bugün e, farklı seslerle yaptığımız ilk trollümüz olacak. Ve bunun için çok uğraşacağımı bilin, uğraştığımı da bilin arkadaşlar. Şu anda e, şöyle söyleyeyim size. Uzun bir süre sonrasında anca bitirebildiğim videoyu yaklaşık olarak bir haftamı aldı. Hemen videoya geçelim isterseniz. Videomuz çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar Royal Pass çekilişlerimiz var. Bundan sonrasında da olmaya devam edecektir arkadaşlar. Biz bir önceki videomda hemen görebilirsiniz. Katıldım yazacaksınız. Kanala abone olacaksınız ve like atacaksınız. Ardından sizlerin hepinize Royal Pass vermeyi düşünüyorum. Haydi videoya geçelim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin. Küçük müsün sen?
Efendim?
Küçük müsün?
Evet. Sen kaç yaşındasın?
Oho biz büyüğüz arkadaş. Ben yedi, sekiz ya da.
yedi ya da sekiz yaşındasın.
Hı, aynen.
Anladım. Abin falan var mı?
Tamam oynayak, takımlarım var benim.
Takımın varsa çağır oynayalım hadi.
Takımlarımı oynamıyorum şu an. Biz seninle oynayak mı?
Birkaç kişi daha çağıralım mı?
Tamam çağırsan.
Tamam, ben bayrak atıyorum. Sen de bayrak at, tamam mı?
Sanki ben gittim.
Kanka nereye gittin?
Sanki ben gittim. Bir baksana çıktığım yere. Çıktığım yere bak. Ya manyak mıyım ben?
Çocuklara yaşın kaç senin?
Abi paraşüt manyak.
Kanki loot yap loot.
Ben loot yapacağım ya öleceğim ha.
Bir şey olmaz, atla aşağı, bir şey olmaz.
Sanki ne yapacağım ben? Ben abi. Nereye gideyim? Hey. Takım oynuyor.
Ay senin yaşın kaç?
Sanki oyunlar bitmedi anasını.
Ben dokuz yaşındayım abi. Sen kaç yaşındasın?
Dokuz mu?
Sekiz.
Evet abi.
Sekiz yaşındayım ben. Ben loot yapıyorum siz oho.
Abi adam var abi, hangarda kastı benim abi.
Dur lan orada. Sus.
Sol arka hangar.
Bak diyor. Oyunu kısarım bak. Oyunu kısarım. Oyunu kısarım bak. Ben, ya size. Oynayacağınız oyunu.
Abi kanki beni biri bayılttı.
Geldim geldim. Geldim kanki, geldim kanki.
Lan oha çüş. Ben orada oha bak gördün mü, o bana vurdu. Kanki dikkatli olun. Kanki ben
Neredesin kanki sen?
salak mısın ya? Lan ben yukarıda, adam yukarıda. Dikkatli ol. O sesi başkası adamı geberttim.
Yalan atıyor yalan. Kendisi benzinden patlar.
Adam adamın lootu gitti. Onu göremedim tam. Kit var mı birinizde? Birinizde kit var mı? Kanki birinizde kit var mı? Dur o adamdan kit alayım, onu vur.
Yok kanki yok.
Dur kit varsa ondan ben alayım.
Yok kanki kit yok.
Dur artık. Arkadaş. Ben gidiyorum kanki.
Kanki nereye gidiyorsun? Ölüyorsun gidip gidip.
Biliyorsun. Öleceğim bir yere gidiyorum.
Aferin. Hep öleceğin yerlere git zaten.
Nereye gideceğim biliyorum. Biliyorsun tabii.
Hmm.
Aşağıya. Korkuyorum buradan ölürüm diye.
Oğlum ne çok ses yaptılar ya. Kulağım delindi vallahi.
Özür dilerim abi.
Sensin lan o. Kız çok biliyor sanki. Sanki gittim ben. Sanki ben gittim.
Ben tamam gittin gittin galiba bir sus. Burada bir oyun oynayacağız ya.
Ay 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 gebereceğim.
Kız seslerini kısar yoksa kafa kalmaz adamda.
Vallahi doğru söylüyorsun ya. Ne bu ya? Çok çok oyun.
Kafa bırakmadı ya, ben kıstım seslerini abi.
Lan lan.
Şaka yaptım kanki, şaka yaptım. <laughs> Bak bak. <laughs>
Gel bir buraya bir gel bir. Bir gel. Çık şuraya be. Çık çık. Şuraya bir çık. Çık buraya. Gel bir. Şuraya bir çık. Şuraya bir çık. Baktığım yere bir çık. Lan bir çık. Lan. Ya senin oyna. Gelme. Gelme yanıma. Üstüm gelme yanıma. Gelme yanıma. Hayır kaldırma beni, döverim. Döverim seni, kaldırma dedim.
Tamam aynı yere çık kanka.
Kaldırma beni.
Aynı yere çık kanka. Çık aynı yere.
Kaldırma beni.
Çık aynı yere çık. Çık aynı yere. Çık aynı yere.
Çıkmam ki. Çıkmam. Yapmayı biliyor ama.
Ben kızmayayım mı? Kaldırma beni. Ha, vur hadi bakalım vur. Vur. <laughs> Düştün mü sen nasıl?
Suya düştü galiba ya.
Sıkıntı yok abi, daha iyi kimse gidemez. Abi sağda adamlar var bak, bilgin olsun.
Araç var burada. Gördüm gördüm.
Önümüzde hiçbir şeyimiz yok ama engelimiz yok, ona göre öyle bir yerde dur yani. Adamlar görünmüyor. Pusmuşlar mıdır?
Büyük ihtimalle.
Adam akıllı dürbünüm de yok. Lazer var. İleriki yerlere gitmiş olabilirler bunlar.
İki araç var burada. Drop da orada ya. Drop'u mu geldiler acaba?
Drops'u da istiyorsan basalım hemen.
Gel basalım drop'a ya. Suya düşmemiş ya kayalarda.
Tamam. Ama bence suya düşecek. Kayaların arkasındaydı çünkü. Drop görünmüyordu tam. O zaman daha daha güzel olur. Aa, araba geliyor. Bas bas. Arkamızda araba geliyor.
Biri attı. Araç geldi.
Gördüm abi.
Durdu araç. Cover al, cover al.
Tamam abi, ben hemen önüme şeyi aldım. Cover aldım. Aa çıktı abi, gördüm adamı. Abi arkamdan öldürdü abi.
Ne lan bunlar?
İki numara sesim geliyor mu? Senin yaşın şey yaş demişim ya. İsmin ne?
İbrahim abi.
Nerelisin?
Sinopluyum abi.
Nereli?
Sinop.
Yok, bize Hatay.
O uzaksın abi.
Sen bunu neden biliyorsun? dokuz yaşındasın diyorsun. diyorsun. Çok uzak diyorsun.
Abi sosyal bilgiler dersimiz var bizim.
O, tamam okul şu anda bitti ama.
Abi ben dört yıldır okula gidiyorum. Pardon. altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet abi dört yıldır.
Senin matematiğin de iyiymiş ha.
Abi ben zaten seviyorum matematiği. Yıldız alıp hep duruyorum.
Okay, okay.
Abi sen ne iş yapıyorsun?
I need armor. I need armor.
<laughs> Yasır yapma.
I need a weapon. I need a weapon.
Çekme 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 bomba.
Şaka yaptım abi.
El, eline ne var senin? M dört yüz on altı bak çocuk M dört yüz on altı bak.
M on altı var abi.
M dört yüz on altı bak çocuk bak.
Nerede buldu abi?
I need a weapon. I need a weapon.
Bende de var M on altı iki tane. İstiyorsan vereyim sana.
Yok abi ben M dört yüz on altı istiyorum.
Adem nereye gitti? üç numara kim? Bir numara üç numara.
Ben, ben Adem abi.
Oğlum nereye gidiyorsun lan? Gel gel çocuk. İbrahim gel.
İbo, İbo, bu, bu, bu şokla, bu şokla yayınımız devam ediyor.
Gel duyum konuş lan. İki numara gel gel.
I need a weapon. I need a weapon.
Allah çocuğu araba bulduk.
İbo, gel benzin de
Oğlum bu çocuk bak gülüyor lan bu pis pis var. Ben de uyuyorum sesimi gülüyor.
Efendim?
Efendim ha? Senin yaşın büyük ya.
Abi ses çıkartma demiş, gülüyor diyorum, ben anlamadım ki.
Niye yeniyor mu? Bak sen
<laughs>
bak ben senin gibi konuşayım bak. Ali yeniyor mu? Aha dur bot bot dur. Dur ben öldüm dur. Benim leşim hiç yok. Senin leşin var bu.
Benim de yok abi.
Bana versene leşi. Oğlum o bot nerede durdun lan sen böyle? O arbaletle tek attı çocuk. Gel, gel burada şey var İbo. Hemen altı bıraktım ha. Hop üstüne atlayamadı işte.
Güvenli bölge, Güvenli bölgeye çekil.
Yok abi ben arbalet seviyorum, arbaletle oynayacağım ben. Mermi var mı içinde başka?
Bin. İbo sen hile misin duydum abi?
Neymişsin abi?
Hile hile.
Ne hilesi abi? Abi ölme.
Aa bayıldı çocuk. O öldü.
Abi öldük abi.
Bin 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 korkma bin bin ben sana götürürüm bin. Adem de mi öldü?
Abi ne güzel araba kullanıyorsun ya.
Ben ehliyeti kasaptan aldım ya. Adem nerede? Adem bu tarafta. Lan ne öcü lan bize yerler onlar.
Abi dikkat et.
Adem nerede?
İbo. Aa,
Adem ne yapıyorsun? Bin Adem.
<laughs> Nereye binecek abi?
Üstümüze atla. A heh, tamam. Bin bin İbo. Ben götürürüm. Hadi İbo. Beni yapışır sen.
Bekle abi.
Tamam eğil.
Evet abi bas.
Şimdi eğil. Tamam ben sizi, ben sizi buraya götürüyorum. Sen sadece hiç kımıldama İbo, tamam mı?
Tamam abi.
İbo.
Dur, İbo sen bekle orada, ben araba.
Abi düştüm abi.
Tamam araba bulup geleceğim, bekle.
Abi şu evlerin orada araba olabilir bak. Abi buralara girmemişler.
Bir silah kulak salaklar
Burayı toplayalım mı?
toplayalım hadi.
Bir numara geldi gene benim evime girdi ya. Ben başka ev yok ya.
<laughs> Sen var ya yaşına göre çok büyük bilmiyorum. Neyse. Belki doğru söylüyorum.
Abi nasıl inandırayım sana kendimi anlamıyorum ki ya.
Ya bak bir de gülüyor bir daha bak. Ben duyuyorum sesi vallahi billahi bak.
Abi duyuyor olabilirsin, ben bir şey demiyorum ki sana.
İbo.
Gülüyorum evet şu an yani inanmadığın için gülüyorum.
İbo. İbo. Bak bu bizim kuzenimiz ya. Bu şovlar her şey devam ediyor. İbo bak sen çok iyi bir çocuğa benziyorsun. Git benim git bak. Git onların hepsini öldürürüm sen. Git onları öldür bak. Benim öldürüşümü al.
Abi arkadan Resul mu konuşuyor?
Ama bu ne lan?
Aha İbo bir şey gördü. Arbelet.
Bu İbo
Bu ne lan böyle?
İbo onu arbaletle tek atmaya çalıştı.
Ucu ucuna gene çaldın abi.
Alt tane mermi bıraktım.
İbo bu bir numara bir numara bizim kuzenimiz ha.
Sesini kapat.
İbo İbo Şovle devam ediyor.
Yaz bir de onu söyle, yanımdasın zaten. Bir tane bakayım sana sadece.
İbo silahını kapattım.
Sesini de kapat şu sesini.
Abi bu şey Resul benim yerimi söylüyor size.
Bu
Adam görüyorum size söylüyor, siz öldürüyorsunuz. Bu işte bir hile var.
İbo yanıma gel, sana bir şeyler vereceğim. Çanta olmuş lan artık.
Siz birlikte mi çalışıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Bizim öyle bir şey var işte.
O laf etsin çok. İbo serdi.
Arkadan bana bağırıyor, çağırıyor ama hadi bağıralım.
Yok be İbo.
İbo senin köyün var mı yoksa sen şeyde mi oturuyorsun?
Ben şehirliyim abi.
There can only be one winner. Let's go. Let's go.
Yapma, duymadım ne dediğini. Neredesin sen?
Şehirliyim abi.
Thank you. Thank you.
Ha. Yani merkez yani.
Aynen abi. Buranın en merkezi burası abi.
Bu bak tek başına gitme. Önünde adamlar olabilir bak. Ben tek başına gittim. Git git.
Oğlum bir şey yok mu lan sıkma. İbo yanıma gel İbo.
Resul sen oynamayı bilmiyordun ki.
Bu demin A K M diyordu bak.
<laughs> Gel gel burada bir şeyler var, gelin alın.
I got supplies. I got supplies.
Ya.
Muhammed. Muhammed.
Efendim. Efendim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu iki numara var ya.
Adem sesin hiç gelmiyor. Oğlum trollüyor bizi lan bu.
Numara
Oğlum trollüyor zaten ya. Arkadan gülüyor, ben buradan vallahi billahi duyuyorum. Gel gel Adem gel, burada yani şey var on tane. Gel.
Bu bak bak
Ya arkadaşlar yeter ama be. Ah.
ben ben iki maçta
I got supplies. I got supplies.
Lan gelin gelin buraya gelin. Buraya yanına atıyorum ha, bayağı bir atıyorum daha. Gelen alın. Ha, üç tane daha attım onun yanına. Hatta dört tane. Ana sekiz de atayım.
Tut onu.
İki tane de kit attım. Tamam mı? Okey.
Hep yalan, hep yalan.
Okey.
Ya
İbo'yu da bırak lan. İbo'yu da bak bak.
Watch out. Watch out.
İbo'yu da bırak lan.
Abi geliyorum abi.
Oha ne var ne yok somurdu lan burada bu.
soyla çok yalan.
Abi aç aç.
I got supplies. Supplies.
Lan İbo'yu da bırak lan Adem. Adem İbo'yu da bırak. Adem. Şşt. Adem İbo'yu da at Adem.
Şaka yaptım, şaka şaka.
İbo atma.
Siz mi korkutacaksın beni?
Adam var ya.
Şöyle bırakayım da geleyim.
<laughs>
Adem İbo'yu da atsana ya.
Tamam abi gerek yok bende çok.
Bana atsana o zaman.
Yok abi atmam.
Tamam hadi o zaman gelin gidelim alana. Alan geliyor.
Bana, bana kadar var.
Ben de
There can only be there one can only winner. Be one winner.
Ama açılmıyor baksana.
Let's go. Let's go.
o ne açmıyor lan?
Okay. Okay. Thank you.
Tamam yapalım bir gün abi.
Thank you.
Bu
Help!
Lan şu oyundan
ya yok ya al ya.
iyice çık. Komple. Komple. Şeye dön. Çık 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 kapıya bak. Git kapıya bak. İbo yine İbo in.
I got supplies. I got supplies.
Ne oldu abi?
Ne varmış orada lan? Sevmiyorum. Lootla buraya lootla.
Ha, korktum adam var diye.
Bu çok şey olmuş ha.
Şuna mı komple? Oğlum bende hiçbir... A Adem bende otomatik silah yok. Hemen altı var.
Abi Arbalet oku görürseniz bana söyler misiniz?
Ne yapacağım şimdi ya? Bana İbo sen hile misin lan?
Efendim?
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Sen, sen hile misin?
Marked a location. Marked a location. Location.
Hayır abi. Niye ki?
Ben kardeşim sana hile diyor. Ben kardeşim sana hile diyor ama. Bu hile diyor.
Abi hile falan değilim.
Ne diyor?
Bir tane leşim yok hala. Hile olsam leşim olurdu.
Ha doğru söyleyeyim. Ya git yandan lan. Git lan başka yere otur.
Ya bak yok ya.
Bakma. Hadi bu ne? A K O seveyim baba. Ver şunu ver ver ver. Bir kere tırnak var ya fazladan.
Abi alan geldi, alan geldi ama bak benim hiç dürbünüm yok.
İsteyen varsa atabilirim.
Bir daha küçük harita.
I got supplies.
Bende yok ki bu. Ne yapacağız şimdi?
I got supplies.
Sende var mı abi?
Dökül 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 dökül.
Sana kadar var mı? Sen, sana lazımsa.
Bende dört x var ya bir tane. Başka yok ki bu. O satayım hani.
Ha tamam abi.
Canım sağ olsun yani.
Sende varsa sıkıntı yok. Aha M dört buldum, aldım.
Ben atletmenim. Dur ben
Ben yapamam öyle ya. Allah Allah. Aa bu ne? Bu ne lan?
abi de hemen ben hoş geldin.
Alan A K. A K var lan. Gel gel İbo.
Abi Scarlet'e attım. Bak ben A K istemiyorum.
Watch out.
Ben Arbelet oynayacağım.
Hmm, tamam. Tamam o zaman. Let's go.
Ha Arbelet bak oku. Aha buldum.
Uzatmalı ceza. Uzatmalı ceza kimde? on altı kişi var galiba bizden baba. İbo.
Oh İran.
Tamam abi, sıkıntı yok abi.
Marked a location. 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 Marked a location.
O ne oluyor lan?
Marked a location.
Abi Resul'e dedin kendin yapıyorsun.
Ben bir şeye basmıyorum. O kendi kendine atıyor. Ben kendi kendine oluyor lan.
Ha tamam abi o zaman. Hadi abi alana gidelim. Bak alan çok kötü vurur.
I'm out. Need ammo. Need ammo.
Al. Bunu da atayım. Bunu al. Bir tane şey atayım sana.
Abi hiç gerçek adamla karşılaştınız mı daha?
Hayır ben. Ben karşılaştım işte. Aha yanımdasın.
İbo, İbo olacak.
Yok abi onu demiyorum abi. Öldürdüğümüz yani bot olmayan.
Ya ben dokuz ile
<laughs> Bir Resul karşılaştı, o da öldü.
Sus ya sus. Ya sussana lan.
<laughs>
dört kişi verdi.
Kol aldın mı?
O zaman sen direkt tek başına gitmeseydin sen dört kişi olurdun.
Ses var. Ses var lan.
Nerede abi ses?
Allah ses duydum.
Aa! Aa bak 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 bak.
Ha bak ben biliyorum. Adem sana geliyor, Adem sana geliyor, Adem sana geliyor. Bu dizi yiyici tek başına.
Durdu mu? Alana gel, alana gelin, alana gelin, alana.
Ne çıktı? Yok.
İbo sana güveniyorum. Hadi sen bak sen de oynuyor musun? Bak bizden daha iyi oynuyorsun sen İbo.
Abi benim kasıyor abi.
Alan geldi o yanına adamı.
Ben görüyorum vuramıyorum abi.
Allah Allah.
Ben sadece görüyorum abi.
Nerede bu gilyafa? Ne gitti bu gilyafa?
Abi dürbünümüz yok, daha çıkmayalım hiç.
Oğlum bu hile gibi lan bana geldi. Adem. Ha? Bu adam neden bizi gördü geldi böyle?
Yok abi hile değil mi?
Sana demiyorum, sana demiyorum. Bu adam, bu adam.
He.
Biz neden gördü böyle geldi?
Belli olmaz abi o da.
Belki arkadaşını almaya gitti Adem.
Yok lan çocukmuş abi. Çocukmuş.
Bakayım fotoğrafına.
Güvenli bölgeye çekil. Bölgeye çekil.
De bakalım.
Hey.
Merhaba.
Merhaba. İbo sen fotoğrafın yeşil kıyafet mi var İbo?
Evet abi.
O sensin demek ha?
Aynen abi benim.
Sana istek atacağım ben, sen kabul et tamam mı bak.
Tamam abi.
Biz senden her zaman her zaman senden oynarız bak. Sen bize şanslı geldin bak, ölmedik. Gel İbo bize gel. Gitme oraya.
Gel abi sen gel, ölmeyiz, sen kafanı yorma. O tarafa gidersen ölürsün abi. Abi adamlar var bak burada. Burası kasıyor abi. Adamlar var kesin.
Ay, ben hiçbir şey duymuyorum lan.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Şu an bende de görüş yok abi de.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aynen o adam, orada adamlar var. Sen, sen ismin ne? Susun susun yok sus. Yanlış bir şey anlamıyorum. Su kapıyı kapat.
O kadar büyük değil. Bu kadar büyük değil.
Hmm. Senin ismin ne? Tamam tamam çıksın çıksın bırak. Çıksın bırak çıksın. Kapat kapıyı kapat kapat kapat.
Kapıyı dikti.
O bu ne lan? Hiçbir şey anlaşamıyor lan. Onu dinle. Geriye geldi.
Kapıyı.
Gitme gitme ileri. Burada kalın burada kalın.
Abi adamı gördüm abi.
İbo.
Adamı gördüm abi.
Düşman görüldü. Görüldü.
Nerede? Tamam İbo gitme gitme gitme. Burada kalın. Ben de gördüm onu. Burada kal bak. Silahımız yok. Düzgün silahımız yok.
Hadi. Hadi.
O bu ses ne böyle ya?
Ya bir misafir geldi.
Ne vurma lan Adem, adam zannediyor. İbo nerede? İbo nerede İbo? Ha, tamam İbo orada kal sen.
Buradayım abi. Abi gel alana gelin hadi.
Bekleyin, alana attı vay anasını.
Şuradan girelim abi.
Buradan gidin, buradan bak, bu taraftan gidin.
Watch out! Watch out!
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bu taraftan gidin. O dağdan öbür tarafa geçeriz. Bakayım nerede? Hospital de değil. Tamam iyi. Hospital değil iyi. Basın.
Abi adamlar da geliyor abi. Görüyorum adamları abi, bize bakıyorlar.
Hani? Hani?
Üç kişi gördüm şu an.
Tamam önümüze çalışıyorlar lan. Adem git onlar yeriz Adem. İbo gel, İbo gel. Neredeler onlar? Şurada, şuradan gelin İbo. Adem bu taraftan gel. Nerede Adem? Adem tepeden gitmesin, yerler bizi.
Watch out! Watch out!
Gel gel aşağı taraftan gel.
Marked a location. Marked a location.
Aynen oradan git.
Abi oradan orası alana çok uzak.
Marked a location.
Oraya adamlar arkalarlar bizi.
Tamam biz arkalayacağız şimdi adamları.
Tamam o zaman.
Tamam şimdi tepeye çık Adem. Neredeler bunlar güler falan. Aha ya bu tatla tatla lan burada. Neredeler? Bakayım. İşte böyle yerler baba. Nasıl satayım, birden sıkıyorlar. Tamam tamam sıkıntı yok. Lan altı x mi? Severim baba. Ya dökül dökül dökül. K doksan sekiz mi? Severim. Lan bomba atıyorlar. dört x var attım bak.
Alırım abi alırım.
beş elli altı attım. Aa buraya dört x attım İbo gel al. Kim alırsa alsın. Bekle siz yiyeceksiniz bekle. Alan geldi vallaha. Acele alana gitmemiz lazım Adem. Şu taraftan gidelim Adem.
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location.
Hadi hadi gidelim hele. Koşun İbo gel. İbo. İbo gel İbo.
Abi bana sıkıyorlar şu an.
Çıkartamaz onlar bize, çıkartamaz. Anasını satayım öleceğim. İstedi onlar. Alana gir, alana gir. Anasını sikim öleceğim. Hayır hayır ölemem ölemem ölemem.
Gördüm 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 gördüm.
Hayır hayır ölemem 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 hayır. Yat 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 yat. Lan bas. Alana gidin, alana gidin. Siz alana bas, alana bas, ben geleceğim. Ya ama ananı sikim aklanmam da yer lan da tamamına koy.
Bir çok arkanda İbo. İbo arkanda. Evlerdeler İbo. Evlerdeler. İbo evlerdeler. İbo. Arka taraftalar bak. Bak gördün İbo bak. Pencere bak. Koş İbo koş. Koş. Gelsin İbo bunlar koş.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Bay bay.